Mermim kalmadı. Aa!
Helalsin.
Helalim valla.
Abi de oradaki bütün adamları indi, yanına, yanına tekrardan doğuyorum.
İndirdim bütün adamları, çabuk gel.
Geldim Yusuf abi.
Gel gel. Adam var. Çabuk gel, burada bir sürü silah var. Gel mermi de al. Tamam. Bakayım alan geliyor mu? Alan geliyor. Gel bakalım benimle.
Yusuf abi buradan taşalım, alan geliyor. Yusuf abi yalnız bu, bunları da indirirsek son dört adam ye, e, yeneceğiz.
Evet kazanabiliriz, gel. Ee, mermi sipariş verebiliyor musun?
Bir bakayım.
Bir bak bakalım.
Yusuf abi edebiliyorum ben, sipariş ettim bile.
Tamamdır, çok iyi. Gel bakalım buradan yukarı çıkalım.
Yusuf abi. Ama lav geliyor. Lav geliyor.
Tamam gel gel gel.
It's just us left, son.
Çok iyi, burada bekleyelim. Evin içine gir bakalım. Şu siparişini al önce, gel. Çık evin içinden. Gel. Allah çatıya bıraktı. Heh. Al. Senin mermin var mı? Tamam, iki tane de sen al.
Yusuf abi burada ikimiz yapmamız lazım da iki tane aşım var.
Adam vardı, öldü. Çık, beni blokluyorsun.
Three enemies remaining.
Heh. Tamam. Gel. Aa, bunda A P'si var.
Yusuf abi A W P yedi dört mermim var, bunu alma.
Oy. Oy.
One enemy remaining.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi aldı da Yusuf abi onu ben indiririm herhalde.
Hadi bakalım.
Yusuf abi gel buradan köprüden inelim.
Şimdi devam et köprüden. Tamam. Aa yok ama alan aşağıda bitiyor. Tam bekle, yanına geliyorum. Ne oynadım be?
Geldik Yusuf abi.
Yendik.